Bir sınıfta yirmi üç kişi golf, on sekiz kişi futbol, on altı kişi tenis oynamaktadır. Golf ve futbol oynayan sekiz, golf ve tenis oynayan on, futbol ve tenis oynayan on bir kişi vardır. Bu üç sporla uğraşan altı kişi ve bu sporların hiçbiriyle uğraşmayan iki kişi olduğuna göre sınıfta kaç kişi vardır? Venn şeması yöntemini yine kullanarak problemimizi çözmeye çalışalım. Golf, futbol ve tenis olsun. Şimdi arkadaşlar altı kişi bu üç sporla uğraştığı için buradaki bölgemizi oluşturuyor. Hiçbiriyle uğraşmayan iki kişi olduğu için bu üç tane şemanın dışında iki kişi mevcut olmalı. Golf ve futbol oynayan sekiz kişi demek. altısı buradaysa ikisi buradadır demektir arkadaşlar. Bu bölge golf ve futbol oynayanları oluşturur. Golf ve tenis oynayan on kişi. Golf ve tenis oynayan on kişi olabilmesi için buranın dört olması lazım. altı ile dördün bulunduğu kısım toplam on olmalı. Futbol ve tenis oynayan on bir kişi. Futbol ve tenis oynayan buradaki bölgenin on bir olabilmesi için beşinin burada olması gerekiyor. beş, altı daha on bir yapması lazım. Şimdi bu sınıfta yirmi üç kişi golftü. Yani buradaki dairenin tamamı yirmi üç olmalı. Topladığımız zaman on, on iki, yirmi üç olabilmesi için on bir kalmalıdır buraya. on sekiz kişi futbol. O halde bu dairenin on sekiz olabilmesi için beş, altı daha on bir, iki daha on üç, on sekiz olabilmesi için beş kişi kalıyor. on altı kişi tenis oynadığına göre yine bu dairenin on altı olması için toplam on, on beş, geriye kalan bir kişi buraya yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar sınıfta kaç kişi vardır diye sorduğu için buradaki tüm sayıların hepsini toplamamız yeterlidir. Topladığımız zaman on bir, iki daha on üç, altı daha on dokuz, dört daha yirmi üç, beş daha yirmi sekiz, beş daha otuz üç, bir daha otuz dört yapar. Ve artı iki de dışarıda olduğu için otuz dört, iki daha otuz altı yapacaktır. Çince ve Japonca dillerinden en az birinin bilindiği bir grupta her ikisini de bilenler on dört kişidir. Sadece Çince bilenlerin sayısı sadece Japonca bilenlerin iki katı olduğuna göre gruptaki kişi sayısı en az kaçtır? Yine Venn şeması yöntemini kullanarak Çince ve Japonca her iki dili bilenler on dört kişi. Çince bilenlerin sayısı Japonca bilenlerin sayısının iki katı.
O halde arkadaşlar Japonca bilenlerin sadece Japonca bilenlere x dersek bunun iki katı sadece Çince bilenlerin sayısını oluşturacaktır. Toplam mevcut x'leri topladığımız zaman üç x ve artı on dört. Toplam gruptaki kişi sayısı üç x artı on dört. Burada x değerine en az bir verdiğimizde üç kere bir üç, on dört ile topladığımızda on yedi olarak buluruz. otuz iki kişilik bir toplulukta Türkçe bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının iki katıdır. Bu toplulukta beş kişi bu iki dilin hiçbirini bilmemekte ve üç kişi de her iki dili bilmektedir. Buna göre yalnız Türkçe bilen kaç kişi vardır? O halde Türkçe ve Almanca dillerini Venn şemasıyla ifade edelim. Burada arkadaşlar beş kişi bu iki dili, bu iki dilin hiçbirini bilmediği için beşi dışarıya alıyoruz. üç kişi de her iki dili bildiği için ortak kesişim kısmına yazdım. Şimdi sadece arkadaşlar Türkçe ve Almanca için yalnız Almanca bilenlerin kısmı x olsun. Türkçe bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının iki katıdır. Almanca bilenler x artı üçtü. X artı üçün iki katı Türkçe bilenleri oluşturuyormuş. O halde ikiyi içeri dağıttığımız zaman iki x artı altı olacaktır. Türkçe bilenlerin iki x artı altı olabilmesi için bu dairenin geriye kalan iki x artı üç yalnızca Türkçe bilenler kısmını oluşturmalıdır. Dolayısıyla daireyi topladığımızda iki x artı altı yapacaktır. Şimdi arkadaşlar bu gruptaki toplam kişi sayısı otuz iki kişi olduğu için toplayıp otuz iki eşlememiz yeterlidir. iki x, x daha üç x, üç, üç daha altı, beş daha on bir eşittir otuz iki. üç x eşittir otuz iki artı on biri diğer tarafa eksi olarak gönderdiğimizde geriye kalan yirmi birdir. yirmi biri üçe böldüğümüzde x değerini yedi olarak buluruz. Yalnız Türkçe bilen kaç kişi vardır diye sormuştu. Yalnız Türkçe bilen iki x artı üç kişidir. O halde iki x artı üçte x yerine yedi yazdığımızda iki kere yedi on dört, üç daha on yedi olarak buluruz. Almanca, İngilizce ve Fransızca dillerinin konuşulduğu kırk iki kişilik bir toplulukta herkes Almanca bilmektedir. Yalnız iki dil bilenlerin toplam sayısı yalnız bir dil bilenlere eşittir. üç dili birden bilenler altı kişi ise kaç kişi yalnız Almanca bilmektedir? Burada Venn şeması yöntemimizi yine kullanalım arkadaşlar. Şu şekilde.
Burada Almanca, İngilizce ve Fransızca dillerimizi oluştursun. Her üç dili de birden bilenler altı kişi olduğu için buradaki kısmı oluşturacaktır. Şimdi harflendirelim. Burada önemli olan şu arkadaşlar, herkes Almanca bilmektedir demek sadece şu kısımları harflendireceğimiz anlamına gelecektir. A, B, C ve altı ifadelerini yazmamız yeterlidir. Şimdi sorumuza devam edecek olursak yalnız iki dil bilenler, yalnız iki dil bilenler demek B ve C kastettiği toplam sayısı yalnız bir dil bilenlere eşittir. Bir dil bilenler sadece A'dır arkadaşlar. Dolayısıyla B artı C A'ya eşittir. Ve biz biliyoruz ki toplam sınıf mevcudu da A artı B artı C artı altı toplam kırk iki eşittir. Biz aşağıdaki denklemde B artı C gördüğümüz yere A yazabiliriz. Dolayısıyla iki A artı altı eşittir kırk iki olacaktır. altıyı diğer tarafa attığımızda kırk ikiden çıkarttığımızda otuz altı. iki A eşittir otuz altıdan A'yı için on sekiz.